Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün benden çok istenilen sanal bebek videosunu çekeceğim. Bu sanal bebek diğer sanal bebeğimden biraz farklı. Diğeri daha çok yumurta gibiydi ve kapağı vardı, açılıp kapanıyordu. Bunda kapak yok ve kalp şeklinde. Şöyle düğmeleri var. Bunda iki tane reset düğmesi var. Bu biraz zorlayıcı olabiliyor. İster istemez el çarpınca resetleniyor ve her şey silinebiliyor. Bence bu birazcık zorlayıcı olabiliyor. Çünkü diğer bebeğimde yoktu böyle bir şey ve benim çocukluğum o diğer sanal bebekle geçti. Bu da onun bir yan ürünü gibi olmuş diyebiliriz. Şimdi oynayalım bakalım. Pimini <laughs> buradan çekeceğim ve açılıyor. Buradan oyuncak seçeceğiz şimdi. İstediğimizi, hangisini istiyoruz? Select tuşuyla. Bir sürü burada gördüğünüz üzere karakter var. Ben şimdi şöyle <laughs> ne seçeyim? Salyangoz seçiyorum. İşte bundan bahsediyordum. Yanlışlıkla reset tuşuna değdiğimiz için böyle sıfırlanıyor. Ben bunu bir halledip geliyorum. Evet, yumurtamız şu an kırılıyor arkadaşlar. Salyangozumuz, yani meşhur sümüklü böceğimiz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şimdi burada böyle seçimler yapabiliyoruz. Bu bebek herhalde sanırsam aç. Bu yüzden burada en üstte gördüğünüz üzere yemek var. Bunu seçeceğiz. Bunu seçiyorum, yedirtiyorum ona. Diğerini seçelim bir de, onu yesin. Gene yesin, doysun <laughs> iyice. Burada böyle doyurmaya çalışacağız bebeğimizi. Buradaki ışık sönene kadar yiyebilir. İstemediğinde kafa sallıyor zaten. Şimdi gelir ve görürüz. Bunun dışında da yiyecekler vardı burada. Şöyle bir içecek.
Umarım bu reset tuşlarına basmam, yoksa her şey sıfırdan başlayacak. Onu da istemiyorum. Böyle yediriyorum şimdi bebeğimi. Yesin ve büyüsün bebeğim. Bakın artık daha yemek istemiyor. Kafasını sallıyor. Şimdi o yüzden buradan çıkış yapıyorum. Ve burada oyun yeri var. Bunu seçiyorum. Ya bu oyunları ben çok anlayamadım. Ne yapıyoruz <laughs> yani? Herhalde sağdakini vurmaya çalışıyoruz kafasından falan. Çünkü sağdakini vurunca gülüyor böyle. Gene bunu seçelim ve burada başka oyun var mı? Tek bu oyun varmış. Buradan çıkalım o zaman. Yukarıda müzik var. Müziği seçelim. Bakalım ne olacak. Ay pardon. Geri gitmem lazım. Bir saniye, bir saniye. Müzik. Evet. Böyle eğleniyor. Mesela bunun isteklerini yaptığımız için buradaki emoji söndü diyebiliriz. Şimdi buradan çıkalım. Burada da böyle bir oyun var. Buna girelim. Bunu da çok çözemedim. Bakalım neymiş. Çok. Ha, galiba bakın basamıyorum. Bir şey yaptım ama ne yaptığımı dahi bilmiyorum ve mutlu oldum. Başka burada bakın yürüyüşe çıkma şeyi var. Bunu seçelim. Ve mutlu oldu. Daha başka bir şey yok bu segmentte diyelim. Ve çıkış yapıyorum. Burada tuvaletin yaptığında tuvaletini temizlemek için bir şey var. Burada hasta olunca aşı yapmak için buna girelim. Şu an hasta değilim diyor. Bunu bana yapma. <laughs> Bu ne? Bunun ne olduğunu bilemiyorum. Bilemedim yani. Böyle bir şey ama. Belki uyuması için bir şey mi bilemedim. Burada ışık var. Işığı kapatınca uyuyor. Şu an uyku modunda uyuyorum diyor. Işığı açınca uyanıyor.
Şimdi bunu biraz yürütelim. Biraz yürümeye ihtiyacı var. Ve mutlu oldu bebeğimiz. Çıkış yapmak istediğimizde bu kategorilerden buraya basıyoruz. Seçmek istediğimizde bu tuşa basıyoruz. Giriş yapmak istediğimizde ya da diğer taraflara geçmek istediğimizde kategorilere buradaki buna basarak böyle ilerleyebiliyoruz. Ne yapalım? Biraz oyun oynatalım. Bunun değil de başka yoktu değil mi? <laughs> Bu oyunu oynatalım. Peki diğerini vurursak ne olacak onu göstereyim bir de size. Ağlıyor. <laughs> Çok komik değil mi sizce de? Doğruyu vurduk ve gülüyor. Şimdi diğerini vuracağım. <laughs> Ağlıyor, evet. Biliyorsunuz ki diğer sanal bebeğim geldiği gibi yere düştüğü için maalesef bozulmuştu ve oynayamamıştım hiç. O aklıma geldi ve üzüldüm. Bu ne olduğunu anlayamadığım bir şey. Ne çıkabiliyorum ne girebiliyorum. Yani bu sanal bebekte böyle bir problem var arkadaşlar. Yani diğerinde yoktu da bu biraz zor geldi bana, yani diğerini bildiğim için, daha çok oynadığım için diyeyim. Çocukluğum onunla geçtiği için daha iyiydi bence bu sanal bebeğe göre. Ama o artık kaldırıldığı için maalesef yani sıfırı bulunamıyor. Genelde ikinci elleri var, onlar da bozuk. Ve sıfır çalışır durumda zor yani. Bakın tuvaletin temizleme işaretine geldim ve yok diye başını sallıyor. Böyle. Bakalım bu neydi? Bu bir şey ama bunu anlayamadım. Bunu anlayan varsa yorumlarda yazın arkadaşlar. Bu ne böyle? Burada bir şey var. Z var falan. Uyku mu acaba?
Böyle seçemiyorum da burada bir şey. Çıkış yapalım. Aman ha, çok dikkatli olun bu iki reset tuşuna. Kesinlikle. <laughs> Ah, düştünüz arkadaşlar, bir dakika. Aman ha, çok dikkatli olun bu iki reset tuşuna. Kesinlikle basmayın. Aa, gitti. Gördünüz mü arkadaşlar? Gösterirken gitti. Yani bu oyuncağın böyle bir problemi var yani. Gördüğünüz üzere bütün emeğimiz yani çöp. Şu an. Yani sıfırdan başlatıyor. Burada bebek seçtirecek. Ve sıfırdan bir oyuna başlatıyor. Bu bence kötü bir şey yani. Bundan bahsetmek istedim. Gördüğünüz gibi size sadece şöyle gösterirken yanlışlıkla elim böyle vurduğu için maalesef ki her şey bitti. O yüzden çok uğraşmadan şuradan şunu seçiyorum. Buna basıyorum ve evet, doğuyor <laughs> yeni bebeğimiz. Bunda işte bir de bu yumurta o kabı falan olmadığı için yani bu buralara basma şeyiniz çok yüksek, imkanınız diyeyim. Doğdu. Şimdi aynı şeyleri tekrar <laughs> bebeğimize yaptıracağız. Bu böyle süre gelen bir şey olacak. Eski bebeğimiz büyüyordu falan böyle. Bu herhalde öyle bir şey olmuyor bunda gibi algıladım. Çünkü buradaki reset tuşlarına sürekli yanlışlıkla basabiliriz. Bu da sıkıntı yani. Ama modumuzu bozmuyoruz ve gene yediriyoruz bebeğimizi. Biraz oyun oynatalım. Aa, ağladı. Bu tarafı vurduk, ağladı. Niye ağladı? Normalde bu tarafı vurmuyor muyduk? Değişik. Bu tarafı vuralım. Güldü. Demek ki her bebekte farklılık gösteriyormuş. Doğan karakterde yani. Bakın buradaki isteklerini yaptığımız için buradaki lamba söndü. Bu kadar yeter oyun. Şimdi biraz müzik.
Bu içeriye kaçtı arkadaşlar. Bakın basmak çok zorlaşıyor böyle olunca. Bu yüzden biraz zor yani. Bakın. Mutlu oldu bebeğimiz. Mutlu olunca iyi şeyler oluyor. Şimdi buradan çıkalım. Altı temiz. İğnesine gerek yok. Bebeğimizi uyutalım bence. <laughs> Bebeğimiz şu an uyuyor. Arkadaşlar sizce diğer bebeğime göre bu bebeğim güzel mi? Yorumlarda yazın. Diğer bebeğimi de çok gösterememiştim zaten. Ama bence diğer bebeğim daha kullanışlı ve güzeldi. Bu bebeğim de böyle. Pek bir markası falan yok yani. Böyle bir bebek. Eski bebeğim de bu renkteydi. Hatırlayanlar varsa yorumlarda belirsinler. Bugünlük videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs>